Beklenilen asgari ücret açıklandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan işveren tarafını ve iş sendikaları tarafıyla görüştü ve asgari ücrete son noktayı koydu. Aralık ayının ilk haftasından beri görüşmelerin sürdüğü asgari ücret tartışması nihayet yılbaşının yaklaşmasıyla sonuca kavuştu. Saat 19.30'da kameralar karşısına geçen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan asgari ücreti açıkladı. 2024'te geçerli olacak asgari ücret 17.000 TL olan asgari ücrete ara zam verilecek mi tartışma konusu oldu. Günler öncesinden tartışılan asgari ücrete yeni yıla kadar bir daha zam beklenmiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olası ekonominin yükselmesi durumunda ücretlerin tekrar gözden geçirilebileceğini söyledi. Açıklanan asgari ücretin herkese hayırlı uğurlu olmasını dileyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan külliyesine döndü. Şimdi gözler vatandaşa çevrildi. Sizce yapılan bu zam böyle ekonomide yeterli olacak mı? Bunu ilerleyen günlerde hep beraber göreceğiz. Sizler bu zam hakkında ne düşünüyorsunuz? Asgari ücrete yapılan bu zam hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Tekrardan herkese hayırlı uğurlu olsun. Asgari ücretin 17.000 TL olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. Hoşça kalın.